Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve Eda ile beraber yeni bir videoda beraberiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün benim
Doğum günün. Arkadaşlarını da çağırdı Eda'nı. Al Eda. Hayır hayır arkadaşlar. Ay. Zeynoş.
Eda gel gel.
Zeynoş. Zeynoş. Zeynoş'um. Bak bak. Ablaları görüyor musun? Zeynep.
Arkadaşlar lütfen.
Eda 7 yaş balonunu getir buraya. 7 yaş balonun arkanda.
Burada burada arkada. Arkanda ya. Siz gelin hadi evet.
Hadi arkadaşlar o zaman mekana gidelim.
Arkadaşlar saklambaç oynuyoruz.
Girelim mi? Tamam, en sonunda size mekanı gösteririm.
Tamam. Hayır, ben sayıyorum.
Belinay bize atıyor topu.
Ben sayıyorum.
Ama arkadaşlar biraz sessiz olun.
Arkadaşlar şimdi Eda sayıyor. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10.
Gel gel gel. Arkadaşlar. <laughs> Zeynep. Gel tut elimi. Zeynep. Bak ablalara. Bak bak görüyor musun?
İlk önce Merve'yi gördüm, sen sayıyorsun.
Zeynep. Bir dakika Edanur. Bir dakika. Bir dakika, Zeynep'i mutlu etmemiz lazım önce. Bak bak. Uhu.
Şimdi sen sayıyorsun. Seni gördüm ilk önce.
Eda bir dakika ama arkadaşlar bir dakika. Eda kamerayı tut. Tut kamerayı.
Elif. Arkadaşlar Elif ağlıyor. Sen hadi sen çek. Ay. Ay çek.
Aa, merhaba.
Sakla. Merhaba. Merhaba.
Ay.
Ben geliyordum seni.
Ay.
Zeynep.
Eda arkadaşlarını çek, akıllı olun.
Size burada. Hadi. Durun durun. Şimdi ben sayıyorum. Siz saklanacaksınız. Dur ben sayıyorum. Saklanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Annem arka sağ, sola sola saklamayın nere? Neredeler acaba? Dur sobeledim. İkinizi de sobeledim. Acaba neredeler? Sobe, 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 sobe.
Ben sobeledim. Sessiz. Sessiz. Şimdi Bella sen sayıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağ sol sobe saklanmayın ebe. Merhaba Edanur. Ya. Evet. Elif sayıyor. Tamam. Say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkam, önüm, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebedir. Sobe, sobe, sobe. Eda, sobe, sobe. Ya. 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 Buradasın. Sobe, sobe. Ben sayacağım, ben sayacağım, ben sayacağım. Bunu kavga etmeyin. Ben sayıyorum, ben sayıyorum.
Ben sayıyorum, ben sayıyorum.
Evet, ilk önce Eda'yı diyorum. Hayır, bakıyorum. Ver ya. Şu telefonu. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Bakalım nereye saklanmışlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağ sol ve saklanmayan ebe. Sobe! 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 Ben sobeledim ama hepsinizi.
Ay.
Ne oldu?
Ay totem düştü.
Hadi. Ama sobeledim.
Sobe, sobe.
Boşuna uğraşma. Sobeledim. O sobe ben sobeledim.
Sobe. Ben sayacağım da.
Hayır ben say.
1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşlar. Hayır. Ben sayıyorum. Ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ön arkam sağ sol sobe saklanmayın ebe. Neredesiniz? Bir bakıyorum arkadaşlar. Nereye saklandılar?
Devam edelim. Dur Edanur. Bakayım.
Neredeler acaba?
Ne kadar? Arkadaşlar şuranın bir dağınıklığını görür müsünüz? <laughs> Buranın halini. Arkadaşlar siz burada bekleyin. Oyuna devam edin. Ben gidip ana mekanı gösterip geliyorum. Bekleyin siz beni.
Çok isteriz ama keşke olaydı.
Tatile gidip gelsem gelirim gider temizlemeye. Merak etme.
Gel gel bitti.
Şey, Dünəyin de
İyi ki doğdun Edanur.
İki dört, İki dört.